Güzel insanlar merhaba. Bugün 2020 model Renault Kadjar'ımız var. Aracımıza elektrikli bagaj yapacağız. Böyle göstereyim tuş takımında elektrikli bagajın düğmesinin olmadığını. Hemen gelelim. Bagajımızı açalım. Bagajımız yüksek. Gördüğünüz gibi elektrikli amortisörleri yok. Kumandadan açıp kumandadan kapatacağız. Sonra içeriye koyduğumuz tuşla da kapatma yapacak. Şöyle biraz örtelim. İşlem yine vakumlu olacak. Araçtan inmeden açma ve kapama da mevcut olacak. Aracımızın rengi çok değişik bir renk. Tatlı, güzel bir renk tabi. Şöyle ön tarafı da almış olalım. Bittikten sonra da nasip olursa güzel bir çalışmayla karşınıza çıkacağım. Şimdi herkese iyi günler diliyorum. Güzel insanlar merhaba. Bugün 2020 model Renault Kadjar'ımız vardı. Aracımıza elektrikli bagaj yaptık. Burada tuşumuz yoktu. Buraya tuş adapte ettik. Şöyle tuşumuzu gösterelim. Ben oraya daha sonra geleceğim. Şöyle hemen gelelim. Elcimize dokunalım. Kadjar'ımızı. Bagajımız açılsın. İçeri tuş konumlandırdık. O tuşla da aracımızı kapatabiliyoruz. İşlem gene vakumludur. Şöyle elektrikli amortisörlerimiz. Şöyle vakumlasın. Hemen ben anahtarı çıkarayım bir cebimizden. Şöyle bagaj bölümünü basalım, bagajımız açılsın. Tekrar basalım, bagajımıza kapansın. Müşterimizin şikayeti vardı. Bagaj yüksek, ağır demişti. Biz de o şikayeti giderdik. Şimdi içerideki tuşla da açma ve kapama yapalım. Tuşumuza beraber basalım. Bagajımız açılsın. Araçtan inmeden bize bir kolaylık sağlıyor bagajımızı açıp kapamaya. Tekrar basalım bagajımıza. Bagaj tuşumuza. Bagajımız kapansın. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın. Bizi tercih ettiği için çok teşekkür ederiz.